Sevgili gençler merhabalar, hoş geldiniz. sıfır altı Ankara demiştik, sizleri seviyoruz. Retro çekimlerimizde, YouTube çekimlerimiz devam etmekte gençler. Kısa bir ara vermiştik. Nerede kalmıştık hocam? Hocam burada bugün e, sizlerle beraber T Y T konusunda, dalgalar konusunda kalmıştık. Peki hocam dalgalarla alakalı hangi dalgalardı? Yay dalgalarıydı. Ne gördük? Sabit uçtan yansımaya gördük. Serbest uçtan yansımaya gördük. Biraz sonra da işte bu atmalar birleştirilirse ne olur hocam? Onu göreceğiz. Ama öncesinde gelin e, yeni bir konuya geçmeden birkaç tane soru çözelim. Sol tarafa geçmek istiyorum. İki ucu gerilmiş bir yay var. E, bu taraf sabit uç olduğu söylemiş bana. Yani kördüğüm şeklinde. Yan tarafında serbest uç olduğu söylenmiş. Bu atmalar ilk karşılaştığı zaman ne olur diye sormuş. Gençler e, serbestteki mantık şu. Serbestteki mantık baş yukarı atma tekrar kendi üzerinden geri gelir. Ancak sa-, e, sabitteki de baş yukarı baş aşağı geliyordu. Ancak bunların her ikisi de sağ tarafa doğru gidiyor. Her ikisi sağ tarafa doğru gidiyorlarsa bakın bir, iki, üç. üç tane gittik. Halen karşılaşmadılar çünkü yukarıdaki geliyor. Peki hocam dört oldu, beş oldu. beş tane diyelim. Peki diğeri kaç tane gelecek? Bak şuradan. bir, iki, üç, dört. Ha hocam yetmedi. Öyleyse dört T az geldi. beş T fazla geldi. dört buçuk T'de bunlar karşılaştı mı? Karşılaştı dersin. Çok önemli değil. Ancak şöyle bir durum var. K atması halen yansımadı. Bak K atması nerede? K atması yukarıda. K atması sağa doğru gidiyor. L atması yansıdı tekrar geri geldi. Yani dört buçuk T süre sonra L atması yansıdı tekrar geri geldi. Ön tarafı dikti. Ön tarafı dik, arka tarafı da böyle çaprazdı. Yani biz bunu bu şekilde baktığımız zaman sıfır bir yöntemi vardı hatırlayın. Hatta daha geniş çizeyim size şöyle. Daha büyüktü şöyle. Diğer tarafta daha dikti ve böyleydi. Peki hocam nasıl yaparız bunu? Yöntem neydi? sıfır bir yöntemiydi hatırlayın. Hocam işte buraya geldik bir. Buraya geldik eksi bir, sıfır, sıfır aldık. Ha, şu şekilde sıfır, eksi bir, eksi bir oldu. Aynı şekilde burası artı bir oldu. İlk karşılaştığı anda böyle oldu diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Hocam peki ikinci karşılaşmayı sorsaydı devam ettirecektik. Yani bu soruların başka yöntemi yok. Tek tek çizeceksin. E, çünkü bana ya ilk karşılaşmayı soruyor ya ikinci karşılaşmayı soruyor. Yani, yani böyle baktığımız zaman işte sekiz on T'ye geçmiyor bana sorulan sorularda. Çizerek bir yöntemi bulabiliriz. Mesela burada da çok güzel bir soru var. E, bu soruya baktığımız zaman bakın A iki tane atma var. E, mesela soldaki atmanın ismi A atması olsun. Sağdaki atmanın ismi B atması olsun. Bunlar da buradan e, birleştirmişler. Ama sabit uç demiş. Bakın burası sabit. Yan tarafta serbest. Yani burası neymiş gençler? Serbestmiş. Mantık ne? Sabit uçta baş aşağı atma baş yukarı geçiyordu. Serbestte ise baş aşağı atma tekrar kendi üzerinden geri geliyordu. Ancak bilgi şu. Atmalar her t sürede bir bölüme gidiyormuş. Yani her saniye bir bölüme gidiyor diyebilirsin. Say bakalım. bir, iki, üç, dört, beş. beş T oldu, bilmiyorum, rastgele saydım. Geliyorum buraya. bir, iki, üç, dört, beş. Ha, beş T yetmedi. altı T geldik. altı T oldu sanki. Bu da altı T oldu. Tam üst üste geldiler. Ha, tam üst üste geldiğimiz esnada altı T anında A atması yukarıda kaldı. A atması sağa doğru gitti. B atması serbest olduğu için tekrardan kendi üzerinden geri yansıdı. Bakın şöyle oldu. B de buradan göstermiş olduk. Sönümlenir demiş. Sönümleme demek ne demekti gençler? Anlık olarak bunlar düz tel gibi görülürler. Evet, bakıyorum şöyle. Anlık olarak bunlar tepe ve çukur eşit genlikte oldukları için anlık olarak sönümlendi. Sönümlendi. Kaç T oldu? altı T'de bunlar sönümlendi. Bu soruda yapmış olduk. Yani hocam başka yöntem yok mu? Çizeceksin. Bak tekrar sayayım. bir, iki, sabit yukarı çıktı. üç, dört, beş, altı. Diğerine bak. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Ha, altı T'de bunlar ne yaptı? Üst üste geldiler. Tabii bunların çizimleri biraz zor. Sizin kitabınızda sorular varsa onlara mutlaka bakın. Silginiz de var. Olmasa bir daha çizersin, bir daha çizersin. Yani yanlış yapma ihtimalin yok. Yeter ki say. Tek tek gidiyorsun. Burada da şöyle bir soru var. A ve B atmaları var ama X ve Y arasında gerilmiş. X ve Y'nin bana ne olduğunu söylememişler. Ama demiş ki A ve B atmaları X ve Y arasında işte e, ki durumlar ne bilmiyorum. Zaten bana olabilir diye sormuş. Ancak bunlar ilk karşılaştıkları zaman maksimum genlik olmuş. Gençler, maksimum genlik olduysa bunlar şu olabilir. Her ikisi sabit olma ihtimali var mı? Her ikisi sabit olursa baş yukarı atma baş aşağı gelir. Ya bakın bir, iki, üç. bir, iki, üç. üç buçuk dersek yani üç buçuk T süre sonra bunlar ne oldu? Şöyle ve şöyle iki tane atma meydana geldi mi? Geldi. Bunun genliği de iki birim oldu mu? Oldu. Yani baş yukarı atma baş aşağı gelmiş oldu. Her ikisi sabit olabilir. Peki her ikisi serbest olabilir mi? Bunun da mantığı aynı aslında. E tekrar çizim. Bakın şu aşağıya size hani yer karışmasın diye bir şekilde daha çizdim. Ee, şöyle ve şöyleydi. Bunlar eğer serbestse bakın şunlar eğer serbestse her ikisi baktığımız zaman hocam gitti bir, geldi iki. Gitti bir, geldi iki. Geldi üç, geldi üç. Yine üç buçuk T mi? Yine üç buçuk T süre sonra tam şu arada e bunlar bak ne oldu? Kuvvetlendiler, gördünüz mü? Maksimum oldu mu? Evet, maksimum oldu. Her ikisi serbest de olabilir. Ancak biri sabit biri serbest ya da biri serbest biri sabit olursa ilk karşılaşmada maksimum genlik olmaz. Niye hocam?
İlk karşılaşmada maksimum genlik olması için bunun yukarıdan işte bir sabit ve serbestten bu aşağı inmiş oldu. Bu da tekrar kendi üzerine geri gelmiş oldu. Gençler biri yukarıda kaldı, biri aşağıda kaldı. Yani ilk başta A gitti. Eğer burası sabitse, yani bu X noktası sabitse A ne yaptı? Aşağı gelmiş oldu. Bak A buraya geldi. Eğer yan taraf yan taraf serbestse e, bu da tekrar kendi üzerinden geri döndü. E, bu Y ve X birleştiği zaman ne oldu? Anlık olarak yani ilk karşılaşmada T ilk karşılaşmada bunlar minimum genlik meydana getirdi. Demiş ki bana maksimum genlik demiş. O yüzden e, üçüncü öncül olmaz. Hangisi olabilirmiş? Her ikisi sabit ya da her ikisi serbest olma ihtimali var. E, burada ilk karşılaşmada işte maksimum, ikincisinde minimum olduğunu tekrar gözlemleyebiliyorsun. Gençler bunların hani yöntemi kolay. Soru gelirse kaçırmayın bunları. Tek tek sayıyorsun, başka yöntem yok. Peki hocam biz atmaları, biz atmaları birleştirdiğimiz zaman nasıl hocam? İşte ince bir atmadan kalın bir atmaya gönderebiliriz. Kalın bir atmadan da ince bir atmaya gönderebiliriz. Burada neler değişir diye sorsam. Bilgi neydi hatırlarsan? Bilgi şuydu gençler. İnceden kalına geçti, geçebilir. Ancak kalından inceye geçebilir. Bilgi şuydu. Atmalarda hız kalınlıkla ters orantılıydı. Yani kalınlık arttıkça hız ne yapıyordu? Azalıyordu. Ha demek ki kalın bir atmada biz nasıl gideriz? Yavaş gideriz. İnce bir atmada nasıl gideriz? Hızlı gideriz. Yani aslında bu şeyi kullanacağım. Peki birinci olay ne gençler? Birinci olaya baktığımız zaman nereden nereye geldik? Hafif ya da ince bir yaydan ağır kalın bir yaya geldik. Şimdi bu gelen atma. Gelen atma buraya çarptıktan sonra bir kısmı karşıya iletildi, bir kısmı bir yansıdı. Bir şey dikkatinizi çekti mi? Ee, gelen atmada ve iletilen atmanın aynı tarafta oldular. Yani gelenle iletilen mutlaka aynı tarafta olmak zorunda. Bakın bir de tam tersi ne vardı? Ağırdan, kalından inceye geldiğimiz zaman da yine gelen ve iletilen, yani yan taraftakine ben iletilen dersem yine aynı tarafta oldu. Ha öyleyse bilgiye dikkat et. İster kalından inceye geçsin, ister inceden kalına geçsin. Her zaman her iki durumda, her iki durumda, yani üstteki durum ve alttaki durumda, her iki durumda bu sana net yaptıracak bilgidir ha. Her zaman gelen ve iletilen aynı tarafta olmak zorunda. Aynı tarafta. Yani ya her ikisi üstte olması lazım ya her ikisinin altta olması lazım. Birinci mesele bu. Peki ikinci meseleye geldik gençler. Biz nerede daha hızlıydık? Hocam benim hızlı olduğum yer inceydi. Ha öyleyse e, gelen geldi, bir kısmı yansıdı. Ha demek ki hocam inceden kalına geçince sanki şurası sabit uç gibi mi davrandı? Hani sabit uçta baş yukarı atma baş aşağı geliyordu ya. Evet. Ha demek ki bir atma çarptıktan sonra baş aşağı iniyorsa bu atma nereden nereye gelmiştir? İnceden nereye gelmiştir gençler? Kalına gelmiştir. Bunu söyleyebilirsin. Peki hız azalır mı? Evet. V gelen eşittir V yansıyan. O da büyüktür V iletilen oldu. Hocam bu ikisi niye aynı oldu? Aynı ip, ortam aynı. Hız neye bağlıydı hatırlayın? Ortama bağlıydı. Hız, ortam değişmezse hız değişmez. Söylersin.
Peki gençler, genişlik. X dediğimiz neydi? Genişlik. Genişlik farklı atmalar için söylüyorum. Farklı atmalar için hız ile doğru orantılıdır. Yani aynı mantıkla X gelen eşittir X yansıyan, o da büyüktür X iletilen dersin. Peki hocam genlik. Genlik gençler şöyle, enerjimizin bir kısmını buraya verdik, bir kısmını buraya verdik diye düşünebilirsin. A gelen büyüktür A yansıyan. A gelen büyüktür A iletilen. Burada gelen ve şey yansıyan ve iletilen hakkında kesin bir şey söyleyemiyorum. Peki gençler, şu mesafeye A mesafesi, şu mesafeye B dersem hangisi daha büyüktür? Ya hocam iletilen kalın olduğu için daha yavaş gitti. Otomatikman ben burada B büyüktür A'dır diyebilir miyim? Diyebilirim. Birinci meseleyi hallettik. Geldik ikinci meseleye. Nereden nereye geldik gençler? Ağır bir atmadan hafif bir yaya gönderilen atma dedik. Ağırdan hafife geldiği zaman bak yine gelenle iletilen aynı tarafta olmak zorunda. Yani bu sana referanstır. Bazen soruyor bana tersten soruyorlar. Diyor ki iletilen diyor buysa diyor gelen nedir? Ya iletilen oysa gelen mutlaka baş yukarı gelmiştir. İletilenle ve gelen her zaman aynı tarafta olmak zorunda. Bunu kafana kazı. Hocam peki nerede hızlıyız? Biz sağ tarafta daha hızlıyız. Öyleyse V iletilen büyüktür V gelen, o da eşittir V yansıyan mıdır? Evet, bu ifade doğru. Hatırlıyorsan genişlik hızla doğru orantılıydı. X iletilen büyüktür X gelen, o da eşittir X yansıyan mıdır? Evet hocam, bunu da söyleyebilirim. Peki hocam genlik. A dediğimiz neydi bizim? Genlikti. Burada farklı bir olay var gençler. Şimdi kalından inceye geçerken yani enerjimiz azaldı diyebilirsin. Çünkü benim başlangıçta enerjim vardı. O enerjinin bir kısmı işte iletilen karşıya geçti, bir kısmı yansıdı. Hani yansıdığı zaman da burası bakın nasıl davranmış oldu. Sanki şuradaki uç serbest gibi davrandı. Gelen buradayken yansıyan tekrar kendi üzerinden döndü. Serbestte de öyleydi ya. Baş yukarı yine baş yukarı olarak yansıdı. Ee, söylemeye çalıştığım şey şu. Genlikle alakalı ÖSYM birkaç sene önce müfredatı değiştirdi. Ee, eskiden aynı e, ilk seferde olduğu gibi gelen ne diyorduk biz? Ee, bir kısmı karşıya aktarıldı, bir kısmı e, yansıdı, azaldı diyorduk. Ama deneysel veriler onu söylemiyor. Deneysel veriler bana şunu söylüyor. Gelen bir atma karşıya iletildikten sonra eğer kalından inceye geldiyse ince bir atmada tamam hocam işte enerji kayıpları vardır, şu vardır, bu vardır diyebilirsin. Ancak birim uzunluk başına daha fazla enerji düştüğü için incede otomatikmen genlik ne yapıyor? Artıyor. Bu aynı şuna benzer. Elinize bir kalın ip aldınız. Ya bir e, halat gibi bir şey düşün. Halatın tuttuğunuz tarafı kalın, diğer tarafı ince olsun. Halatı bu şekilde sallıyorsun. Halatı salladığın esnada kalından inceye doğru giderken genliğin büyüyerek gittiğini görürsün. Bilmen gereken şey o. Kalından inceye geçerken genlik ne yaparmış? O büyüklüğü, yüksekliğe denge noktasına olan en uzak mesafesi artarmış. Yani hocam ne diyorsunuz? Kalından ince geçerken, yani biz buradan buraya geçerken genlik ne yapar? Genlik artar. Yani A iletilen büyüktür A gelen, o da büyüktür A yansıyandır. Buna dikkat et.
Bunu ayrıntı olarak sorabiliyorlar. Yani bu yeni değişen müfredattan bir tanesi bu gençler. Bunu ben buradan söyleyebilirim. Yani bizim burada kalından inceye geçtiğimiz zaman genlik ne yaparmış? Artarmış. Özetle toparlayacak olursam ister inceden kalına geçsin, ister kalından inceye geçsin. Her iki durumda, her iki durumda gelenle iletilen her zaman aynı tarafta olmak zorundadır. Peki hocam ikinci mesele ne? Ağırdan kalına geçerken serbest gibi davrandı. İnceden kalına geçerken de sanki sabit gibi davrandı. Sabit ne demek? Baş yukarı atma tekrar kendi üzerinden geri dönmedi. Bak baş aşağı geldi. Burada baş yukarı atma baş aşağı değil de tam tersi. Serbestte nasıldı? Kendi üzerinden geri döndü gibi oldu. Peki hocam şu mesafelere ben işte x, bu mesafeye y dersem ne olur? Ya x ve y ile alakalı tabii ki y büyüktür x'tir. Çünkü burada daha hızlı. Hızlıyız ya. Hızlı olduğu için otomatikman y büyüktür x'tir dersin. Tek ayrıntı şu. İletilende genlik artarmış. Yani iletilende genlik artar. Ee, bu ifadeye dikkat et. Şimdi iki tane sorumuz var gençler. Bu soruya bakalım. Y yayında oluşturulan bir atmanın yansıyan ve iletileni bana verilmiştir demiş. İlk oluşan atma X yayında baş aşağıdır demiş. Şimdi yansıyan ve iletilen verildi ama hangisi yansıyan hangisi iletilen bilmiyorum. Ama nerede oluşturulmuş? X'te. Bilgi neydi? Sana net yaptıracak bilgi demiştim ben. Her zaman neydi gençler? Her zaman gelenle iletilen aynı tarafta olmak zorunda. Başka ihtimal olamaz. Ha. Ya burada oluştuysa karşıya geçmiş. Demek ki bu neye gençler? Bu iletilendir. Ha, iletilen buysa gelen şöyle midir? Yani hocam ilk başta şöyle gelmişti. Şöyle geçti. Bu atma neydi? Bakın bu atma gelendi. Şu x'ti. Bu da y'ydi. Hatta burası kalındı. Burası neydi? İnceydi. Nereden biliyorum ben? E, kalından inceye geçerken, bak kalından inceye geçerken ne oluyordu? Baş aşağı atma tekrar kendi üzerinden dönüyordu. Sanki serbest gibi davranmıştı. Bak ne yapmış? Sanki burası nasıl davranmış? Sanki burası serbest değil de serbest gibi davranmış. Tekrar kendi üzerinden dönmüş. Bu ne öyleyse? Bu yansıyandır. Yani ilk başta t eşittir sıfır anında böyleydi atmamız. Bak dikkat et, x'te oluşturuldu baş aşağıya. Bu nasıl söylemiştim ben? Gelen baş aşağıysa iletilen de mutlaka baş aşağı olmak zorunda. Gelenle iletilen her zaman aynı tarafta olmak zorundaymış. O yüzden söylüyorum ben bunu. E, peki hocam e, ne yapmış? Yukarı çık- çıkmamış. Bak aşağıdan tekrar dönmüş. Demek ki kalından nereye gelmiş? İnceye gelmiş. İlk öncüle bakalım. Diyor ki bana ilk oluşturulan atma X yayında demiş baş aşağıdır demiş. Evet. İlk oluşturulan atma X yayında baş aşağı olmasaydı bu tekrar kendi üzerinden dönmezdi ve iletilen de burada olmazdı. Bu öncül doğru oldu. Geldik. İletilen atmanın hızı gelen atmanın hızından daha büyüktür. Gençler iletilen ince. İnce de hızlı mıyız biz? Hızlıyız. E, kalında yavaş mıyız? Yavaşız. Evet bu da doğru.
Demiş ki bana X yayı Y yayından daha incedir demiş. Ana X ve Y'ye bakıyorum ben. X yayı mı daha ince, Y mi? Hayır, tam tersi hocam. Bu tam tersi olması lazım. Yanlış oldu. Cevap buradan bir ve iki oldu. Bak sana net, net yaptıracak bilgi neymiş? Bu. Eğer sen bu bilgiyi bilmeseydin bu soruyu yapamazdın. Neymiş gençler? Tekrar söyle bana bilgiyi. Her zaman gelenle iletilen her zaman aynı tarafta olmak zorunda. Yaz bunu bir yere, kaydet, lazım olur. Geldik sorumuza. Burada da K L M atmaları var. K yayında oluşturulan demiş. Çiz altını. Ben bunun ilk başta oluşturulan nereden biliyorum? Yani K'da. Ama baş aşağı mı baş yukarı mı bilmiyorum. Ha hocam şöyle bir şey olabilir mi? Gitmiş bir şeyler olmuş, tekrar yansımış. Hani iletilmiş. Tekrar bu karşıya geçmiş gibi şeyler olmuş bakın. En sonki olay burası. En sonki olaya baktığımız zaman hocam K'dan L'ye, L'den M'ye geldik. Evet. Ha bu neymiş? En sonki iletilen. Karşıya geçmiş. Ne demiştim ben sana? Gelenlerle iletilenler her zaman aynı tarafta olmak zorundaydı. Yani ilk başta şöyle bir şey olmuş gençler. Yani şöyle bir atma meydana gelmiş. Demek ki burası kalınmış. Bak burası kalınmış. Nereden biliyorum ben? Bir kısmı karşıya geçmiş. Evet, bir kısmı karşıya geçmiş. Burası iletilen olmuş. İletilen bir olmuş. Daha sonrasında ne olmuş biliyor musun? Bu geldikten sonra tekrar kendi üzerinden dönmüş. Bak yönü ters, gördün mü? Niye döner? Demek ki kalından inceye geçmiş. Tekrar dönmüş. Bak demek ki burası kalın, burası neymiş? İnceymiş. Aynı mantıkla hocam işte bu zaten buraya doğru geliyordu. Bak iletilen bir aynı zamanda gelen iki oldu. Bu ne yaptı karşıya geçerken? Bu da aynı benzer bir şey olmuş. Ha demek ki ben buraya kalın dersem burası ne oldu? İnce oldu. Çünkü bu atma da e, bir kısmı karşıya iletildi bakın. İletildi aynı. Ama bir kısmı ne yaptı? Geri döndü. Bak şuraya yazayım, karışmasın orası. Geri ne yaptı? Döndü. Öyleyse en kalın bu. Yani kalın. Hatta daha kalın diyelim buna biz. İşte burası kalın olsun. Burası da ince olsun. Peki en kalın hangisi? İşte K büyüktür. Hocam K büyüktür. L büyüktür. M'dir deriz. Yani kalın, kalınlık sıralaması böyle. En kalın bu. Hatta sağlamasına tekrar bak. Hocam kalından inceye gelmişti. Ee, baş aşağı atma çarptı. İletildi bir kısmı. Tekrar geri döndü. Doğru mu? Doğru. İşte bu aynı zamanda iletilen bir aynı zamanda gelen iki idi. İşte bu L'den M'ye geçiyoruz şu anda. Çünkü burası L, burası L, burası M. L'den M'ye geçerken bir kısmı iletildi bak. İletilen iki oldu burası. Doğru mu? Doğru. Ama bir kısmı ne oldu? Tekrar geri yansıdı. Bakın burada tekrardan geri ne oldu gençler? Yansıdı. Yani şu baş aşağı gelen, gelen iki tekrardan ne oldu? Yansıyan, yansıyan iki oldu. Bak söylersin bunu. Ha demek ki en kalın hangisiymiş? K'ymış. Daha sonra L'ymiş. Daha sonra M'ymiş. Bunların başka yöntemi yok. Yani aslında en ayrıntı iki tane soruyu size ben çözmüş oldum. Direkt şu konu bilgisini bilseniz dahi soru yaparsınız. Zaten bir yere ayrılmayın. Biraz sonra dersin arkasından size bu konuyla alakalı çok güzel sorular hazırladım. Tablette onları çözeceğim sizlere. Çok güzel bir tekrar olacak. Ama konu bilgisi olarak emin olun şu anlattığım bilgi size fazlasıyla yeter.
İlk oluşan atma nerede meydana geldi? İlk oluşan atma K'da geldi. Peki baş aşağı mı geldi? Baş aşağı geldi. Evet, söylersin. En hızlı atma. En hızlı neredeyiz biz? İncedeyiz. Öyleyse V M büyüktür. Kimden gençler? V M büyüktür V L. O da büyüktür V K oldu. Frekans. Ya geçerken frekans değişmiyor ki. Frekans neye bağlıydı? Hocam frekans kaynağa bağlıydı. Öyleyse F K eşittir F L. O da eşittir ne oldu? F M oldu. Dalga boyu. Hocam bu bununla orantılıydı, hatırlıyorum ben. Ama ben ne demiştim sana? Tüm dalga sorularında mutlaka şunu yaz demiştim. Lambda eşittir V bölü F'yi yaz. Frekans aynı ise demek ki bununla doğru orantılı. Dalga boyu M büyüktür. Dalga boyu L o da büyüktür. Dalga boyu K oldu. Gibi gibi sorular var gençler. Bunlar tabi arttırılabilir, azaltılabilir sorular. Ama bizim şöyle söyleyeyim sizlere gençler. Konu bilgisi olarak, bakın şöyle söyleyeyim. Konu bilgisi olarak şu anki anlattığım kısımlar yeterli. Ee, artık öğrenmiş olduk. İnceden kalına geçerken ne yapıyorum? Kalından inceye geçerken ne yapıyorum? Onları gördük. Serbestte ne yaptık? Sabitte ne yaptık? Bunları da gördük. Ee, girişimi de gördük. Yani bunlar üst üste gelip birbirini kuvvetlendirebiliyorlar. Ee, aynı zamanda sönümleyebiliyorlar. Bunları da gördük. Bir yere ayrılmayın. Hemen dersin arkasında tablet çözümleri yapacağım size. Tablet çözümlerinde mutlaka konuyla alakalı çıkması muhtemel ve konuyla alakalı kazanım sorularını hazırladım. Onları çözeceğiz. Konumuz çok daha iyi pekişecek. Yani dersin arkasından mutlaka mutlaka seyredin. Neye benziyor biliyor musun bu? Sen yemeği yemişsin, tatlı yememişsin. Öyle düşün. <laughs> Yani tatlı yemeden olur mu? Hocam ben tatlı sevmiyorum, şeker istemiyorum. Tamam. Yemeği yedin, arkasında kahve içmedin. Filtre kahve içmedin. Kahveyi severler. Olmaz değil mi? Mutlaka sevdiğin bir şey yapman lazım arkasından. Bu da öyle. Pekişmesi lazım. Pekiştirmenin yöntemi de soru çözmektir. Bir yere ayrılmayın. Ee, biraz sonra tablet çekimlerine geçeceğim. Sizleri seviyorum. Ee, bu arada yay dalgasını bitirmiş oldum. Bir sonraki dersimizde ne yapacağız gençler? Hocam bir sonraki dersimizde su dalgaları var. Su dalgaları çok güzel bir konu. Zevkli bir konu. Arkasında ses ve deprem dalgası kalıyor. Onlar da hani çok zor konular değil. Ee, bakın bildikten sonra korkmayın. Korkacak bir şey yok. Sizleri seviyorum. Retro olarak kendinize iyi bakın. Ben Ömer Güllü. Tekrardan görüşmek üzere gençler. Sağlıcakla.